Evet emmiler, bugün yapay zekayla biraz teyzeleri oynatacağız. Yani size bu videoda text to video generation olayını anlatacağım. Yani bir şeyler yazacaksınız, diyeceksiniz ki bana şunu yarat, bunu yarat. Ondan sonra yapay zekayı kullanarak bunu yaratacağız. Böyle video büyük ihtimalle çok fazla var ama ben burada sizin bunu nasıl yapabileceğinizi göstermeye çalışacağım. Hadi gelin şunlara biraz bakalım. Evet, şimdi ilk olarak Hugging Face'in amına. Evet, şimdi ilk olarak Hugging Face platformuna bak. Amına. Evet, şimdi ilk olarak Hugging Face platformuna bakacağız. Arkadaşlar, bu platform yapay zeka modellerini üzerinde çalıştırabilen bir platform. Adamlar çıkmış, birçok yapay zeka modeli yapmış. Bu yapay zeka modellerini belirli datalarla train etmiş. Siz bunu alıyorsunuz, Hugging Face'e sokuyorsunuz, oradan da kullanıyorsunuz. Bu kadar basit. Hugging Face'in web sitesi burada. Üzerinde modeller var dedik. Modeller burada. Solda katalog var. Buradan katalogdan sıralayıp istediğinizi seçebiliyorsunuz. Bize ne lazım? Text to image lazım. Yok, text to video lazım. Text to video. Text to video burada. Buna basınca adam diyor ki 262 tane model var. Bunlardan birisini seç kullan diyor. Veya da siz başka bir şey yapacaksınız. Mesela sesi text'e çevireceksiniz. Bununla ilgili de bir sürü var. 35 tane de bundan varmış. Başka ne varmış? Text to audio. Bu da popülerdir. Bayağı vardır. 1000 küsür tane varmış. Demek ki böyle bir sürü modeller varmış. Ben şöyle biraz internetten araştırdım. Kafama yatan şunu buldum. Bu neymiş? Şöyle bir şeyin şöyle bir modeliymiş. Bu modeli kullanırsam dedim, ben şöyle güzel videolar yaratabilirim dedim. Mesela bu adamlar ne yapmış? Demiş ki yaşlı bir adam yap, şöyle yapsın, böyle yapsın. Adam bunu yaratmış. Bakalım nasıl bir videoymuş. Benim internet öldü herhalde. Neyse, başka çalıştıralım. Köpek yapmış, köpek koşuyor. Yani videonun kalitesi de hoşuma gitti. Şimdi biz de bunu kullanarak bir tane text to video generation yapacağız. Tamam. Bunun için ne yapıyoruz? Hemen şuradan ben size şu öncelikle bir server'ımı göstereyim. Arkadaşlar, benim bir tane server'ım var. Daha önceki videoda bu server'ı nasıl hazırladığımı söylemiştim. Bu server'ın üzerinde Ollama çalışıyor, Langflow çalışıyor. Şimdi bir de üzerine Hugging Face kuruyorum. Ondan sonra da bu kurduğum Hugging Face'in üzerine bu biraz önce baktığımız modeli takacağız. Ondan sonra da bunu kullanacağız. Şimdi modelin sayfasına bir daha gidelim. Modelin sayfası buydu. Adamlar zaten şuraya alt kısma Bir tane örnek kod koymuş. Bu örnek kodu çalıştırmadan önce Hugging Face'i nasıl kuruyoruz ona bakacağız. Hemen şuradan göstereyim. Şunu kenara alayım. Arkadaşlar, hemen Python'ı kurmayı biliyorsunuz zaten. Python'ı kurdunuz. Pip'te biliyorsunuz. Pip de Python'ın paket menajeri. Pip'e diyorsunuz ki şunu indir, bunu indir, o size indiriyor. İlk başta kurduğunuz şey, yani şunu çalıştırdığınız zaman aslında Hugging Face'i kurmuş oluyorsunuz. Hugging Face'i. Ondan sonra bunu çalıştırdığınız zaman bu da size Hugging Face'in video, yani bilgisayarınızdaki GPU'yu kullanabilme imkanını tanıyan library'ler geliyor. Ondan sonra da bir paket, birkaç tane daha paket kuruyorsunuz. Onlar da burada. Bu da işte video işleme paketleri Python'ın. Yani şu üç komutu çalıştırınca elinizde Hugging Face var. Artık makinenizde GPU varsa onu kullanabileceğiniz bir library'niz var. Ve bu bilgisayarda yaptığınız bu videoyu da buradaki paketlerle işleyebiliyorsunuz. Yani ne dediğimi ben de anlamadım ama siz anladınız. Şimdi ben bunları biraz önce benim server'a kurdum. Şu an bir daha tekrarlamayacağım. O yüzden biz sitedeki örnek kodu çalıştıracağız. Örnek kodu hemen şuraya aldım. Gördüğünüz gibi 3-5 paketleri, 3-5 tane library'leri import ediyor. Ondan sonra bir tane prompt veriyor. Şu prompt, ilk gelen prompt. Ben bunu şu an disable ettim. Burada yok bir tane bana panda yap falan filan. Ben panda ile ilgilenmiyorum. Ben şunu istedim. Bana dedim şişman bir Türk karısı, kafası kapalı, dans sahnesinin ortasında dans etsin dedim. Şişman bir Türk kadını dans sahnesinin ortasında dans edecek. Ben böyle bir şey istedim. Kodun diğer tarafını da ellemedim. Ondan sonra da bu kodu çalıştırdım. Kodu çalıştırmak için de yaptığımız şey şu. Python 3 Fendiye. Ondan sonra arkadaşlar bu kod döne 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 çalışıyor. Şimdi bu çalışırken size elimdeki kullanmış olduğum makineyi göstereceğim. Arkadaşlar, ben bu makineyi AWS'te açtım. Geçenki videoda G5 X Large kullanmıştım. Fakat G5 X Large'da, yani bakın onda ne varmış? 4 tane CPU, 16 memory varmış. Onda bu işlemi yapmaya çalıştığımda makine patladı. Yani o yüzden onda yapamadım. Ben de kapasitesini biraz arttırdım. Çünkü CPU'su yetmemişti onun. Bunda 8 CPU var. 32 GB da memory varmış. Makine böyle bir makine. Tabii bizim için önemli olan ekran kartı. Çünkü bu yapay zeka modelleri ekran kartının gücüyle bunları yapabiliyor. Bunda da 24 GB ekran kartı varmış.
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yapay zeka modeli bizim videomuzu oluşturmaya başladı. Ben sizi burada bekletmeyeceğim. Videoyu zaten oluşturdum. Videoyu oluşturmak yaklaşık 10 dakika 39 saniye sürdü. Şimdi sizi oluşan videoyla baş başa bırakıyorum. Hemen açıyoruz. Açtık. Teyzemizi gördük. Full ekranı yaptık. Şunu kenara alayım, güzelce izleyelim. Evet arkadaşlar, yapay zeka böyle bir şey hayal etmiş. Bir daha bakıyoruz. Teyzemiz döne döne oynuyor. Şimdi ben bu teyzeyi biraz da bağlamayla oynatacağım. Sonra görüşürüz.